Haremde herkes perişan oldu. Allah evlatlarınızın yüzü su hürmetine bağışladı sizi.
Alacak nefesimiz varmış. Bayezid, yiğit şehzadem. Sen de elinden gelen gayreti gösterip hainlerin peşine düşmüşsün.
Yıllarca siz bizi korudunuz sultanım. Üzerimdeki emeğinizi asla ödeyemem.
Lakin hünkârımızdan habersiz taşraya çıkmam münasip değil. Her ne olursa olsun çıkmayacaksınız, yasak. Kasım da öyle.
Kanları kaynıyor elbet sultanım. Daha dikkatli olmak lazım. Siz de malum seveniniz kadar düşmanınız da çok.
Çok. Lakin hepsini görüyorum, biliyorum çok şükür. Rabbim düşmanlığını gizleyenlerden sakınsın.
Ah.
Amin.
Felaketin eşiğinden döndük.
Bunca yıldır beraberiz, hala anlamadın Ester. Ne zaman rahat bir nefes aldık biz?
Validem.
Hünkârım, müsaadenizle.
Hacı Ağa'ya beni görmek istediğini söylemişsiniz. Afiyettesiniz inşallah.
Bu Farya meselesi nedir oğlum? Köşke geri dönmüş yine.
Siz hasta halinizle bunları düşünüp yormayın kendinizi. Farya'nın artık benim için bir kıymeti yok. Erdal meselesi hallolunca çıkacak hayatımdan.
İyi, öyle diyorsan.
Öyle.
Peki Gülbahar ne zaman çıkacak? Bu son hadisede onun parmağı olduğundan şüphem yok.
Murad'ım sana daha evvel de söyledim. Gülbahar karda yürür izini belli etmez. Bak o geldi canıma kastedildi. Tamam birini buldular getirdiler. E, o konuşamadan öldürüldü. Üstelik haremdeki bir cariye tarafından. Sence bunlar bir tesadüf mü?